Vicdanın sızlamayacak mı? Yarın ben bunun hesabını veririm Allah katında demeyeceğim mi? Nasıl iş bu ya? Bu nasıl insanın beyninin dönmesi ya? Beni sevme, bana verme ama sen CHP'ye nasıl oy veriyorsun arkadaş? Olacak şey mi ya? Dün Risale-i Nur okutulan evlere baskın yapan Cumhuriyet Halk Partisi değil mi? Sen Said Nursi Hazretleri'nin hakkını nasıl ödeyeceksin? Vicdan mı, merhamet mi? Allah'tan korkmaz mı insan? İnsanın gözünü bu kadar mı kan bürür? Bir devleti yok etmek için çalışmak ne demek? Olacak şey mi? Kur'an kurslarını kim kapattı dün? İmam hatipleri kim kapattı dün? Bu Cumhuriyet Halk Partililer değil mi? Sen bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne nasıl oy verirsin arkadaş? Allah'a inandığımız için şuna da iman ederiz. Herkesin oyunu varsa Allah'ın oyunu en büyük oyundur. Biz şuna iman ediyoruz. Rabbimiz bizden beraber. Güçleri bize yetmez. Allah'tan başka hiç kimseden de korkmayız. Bunu da bütün dünya bilsin. Ben 65 yaşındayım. 65'in içindeyim. Normal bir insan ömrü 63 yıl. 2 yıl fazlam var. Bütün Türkiye'de benim gibi düşünüyor. Bunu da Rabbime olan sevgimden dolayı, yani şu anda belki gözlerim yaşarıyor ama hırstan yaşarıyor. Bize kimsenin gücü yetmez Allah'tan başka. Bazıları diyor ki efendim aman yapmayın etmeyin sizi öldürürler. Kainat bir araya gelse Allah dilemedikçe bize bir şey olmaz.
Allah istemedikçe kimse kimseye dokunamaz.
Allah'ın ayeti var. Biz buna iman etmiş. İman etmeyen insan için bunun hiç önemi yok.